Bilgi, ömür boyu süren bir yatırım, eğitimse topyekün bir gelişimin en temel yolu. Teknolojiyle deneyimlerimizi güçlendirmek, bilgi birikimimizi artırmak, yeni beceriler edinmek ve eğitimi toplumun tüm fertlerine ulaştırmak artık çok kolay. Milli Eğitim Bakanlığı olarak eğitim sürecinin iyileştirilmesi, daha geniş kitlelerin eğitim öğretim hizmetlerinden yararlanması ve eğitimde nitelikli bir büyüme için dijital altyapımızı güçlendiriyor, birçok dijital eğitim platformuyla öğrenci, öğretmen ve vatandaşlarımızın eğitim sürecine rehberlik ediyoruz. Türkiye Yüzyılı'nda her zaman, her yerde, herkes için erişilebilir eğitim parolasıyla Halk Eğitimi Merkezleri Bilişim Ağı HEMBA'yı vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Hayat boyu öğrenme kapsamındaki Halk Eğitimi Merkezi eğitim hizmetlerimizi uzaktan eğitim yoluyla daha fazla sayıda kursiyere ulaştırarak eğitimde kitleselleşmeyi bir adım öteye taşıyoruz. HEMBA'yla ülke sathında ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza sunduğumuz eğitim hizmetlerinde kalite standartizasyonunu sağlıyor, yetişkin eğitiminde zaman ve mekan sınırlamasını kaldırarak onların gelişim süreçlerine destek oluyoruz. HEMBA'nın kolay, kullanışlı arayüzü ve kaliteli dijital içerikleriyle kursiyerlerimize özel bir eğitim imkanı sunarken, eğitimini başarıyla bitiren kursiyerlerimizin edindikleri beceriler kapsamında sertifikasyon süreçlerini de destekliyoruz. Yurtdışı Eğitim Destek Portalı'yla yurt dışında yaşayan öğretmenlerin mesleki eğitimlerini destekliyor, kurs veya seminerleri başarıyla tamamlayan öğretmenlerin sertifikasyon süreçlerini kolaylaştırıyoruz. Gelecek için eğitim her yerde. Türkiye Yüzyılı, eğitimin yüzyılı olacak. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.